Herkese merhaba arkadaşlar. on beş Nisan'a sayılı gün kala on beş Nisan'da toplu iş sözleşmesi yapılmış işçi net ne kadar maaş alacak? Bunun hesaplamasını yapacağım. Bir sonraki videoda toplu iş sözleşmesi yapılmamış yerlerdeki işçi maaşı olacak. Hep birlikte detaylı hesaplamaya bir göz atalım. Nisan'a sayılı günler kalmışken bütün işçiler olarak dört gözden on beş Nisan'ı beklerken bugün iki video hazırlayacağım. Bunlardan bir tanesi toplu iş sözleşmesi yapılmış kamu kurumlarındaki net ele geçecek olan maaş. Bir diğeri de toplu iş sözleşmesi yapılmamış veya herhangi bir toplu iş sözleşmesine dahil olmamış kamu işçisinin alacağı net miktardaki maaş olacak. Yine videonun sonuna her videoma yaptığım gibi mağduriyetlerden bahsedeceğim. Bir de arkadaşlar niyeyse bu ara böyle kötü kötü yorumlar başladı. Bunların da ben kimlerden neden geldiğini biliyorum da yine de bu durum gerçekten canımı da sıkmaya başladı arkadaşlar. Sonuçta ben burada bir emek harcıyorum ve bu yola da yine sizlerin isteği ve desteğiyle çıkmış olduğum bu yolda böyle kötü kötü yorumların yapılması da beni üzüyor ki bunlar bence büyük ihtimal işçi bile değiller. Ben ne olduklarını, kim olduklarını da biliyorum ama yine de burada söyleme gereği duymuyorum. Şimdi bu konuları bir kenara bırakırsak maaş hesaplamasını yapacağım. Ve her zaman söylediğim gibi ben bu maaş hesaplamalarını herhangi bir bilgisayardan veya sistemden değil, kendim önce bir kağıda hesaplayarak yapıyorum. Sonrasında da sizlere iletiyorum. Yani ufak tefek hatalar olabilir, affola. Yapmış olduğum bu maaş hesaplamasında da A G İ hariç olacak. Çünkü herkesin kendi A G I'si farklı olduğu için sizler de A G I'nizi ekleyerek net elinize geçecek olan maaşı hesaplayabilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman günlük brüt Y M M'miz yüz on dokuz T L yirmi beş kuruş olan işçiler üzerinden yapacağım. Çünkü neden yüz on dokuz T L yirmi beş kuruştan yapıyorum? Kamuda çalışan işçileri maalesef yüzde doksanı asgari ücret üzerinden çalıştığı ve sadece ek ödemelerle birazcık para alabildiği için yüz on dokuz T L yirmi beş kuruştan yapacağım. Keşke böyle bir çoğunluk olmasa, keşke bizler asgari ücrete mahkum bırakılmamış olsak da biz de burada her yevmiye için ayrı ayrı maaş hesaplaması yapabilsek diyorum. Şimdi baktığımız zaman yüz on dokuz T L yirmi beş kuruş çarpı otuzdan üç bin beş yüz yetmiş yedi T L yirmi beş kuruş bir brüt maaşımız oluyor. Bunu da direkt otuz günden hesaplıyorum. Şimdi yeni bir yazı geldi. otuz günlük günlerde otuz gün, otuz bir günlük günlerde otuz bir gün ödeme yapılacak diye. Bu bütün kamu kurumlarına gelmediği için de bunu genelleme yapıp otuz günden hesaplamasını yapacağım.
Toplu iş sözleşmelerinden gelen sosyal yardım ödemesi var. Bu da dört yüz yirmi beş T L çoğu kurumda. Bazı kurumlarda üç aşağı beş yukarı değişebilir ama çoğunluk dört yüz yirmi beş T L. Hizmet zammına baktığımız zaman çalıştığı gün bazında yüzde on üç diyor buna. Ben de bunu tüm ay boyunca çalışmış olduğunu varsayarak yüzde on üç çarpı otuzdan dört yüz seksen T L elli sekiz kuruş olarak hesapladım. Bu zam aylık bazda değil de arkadaşlar, günlük fiili çalıştığı gün ücretine yüzde on üç zam yapılıyor. Buna da dikkate almanız gerekiyor arkadaşlar. Yine süt yardımımız var, kırk yedi T L altmış kuruş. Toplu iş sözleşmesinden gelen yüzde dokuz nokta yirmi zam oranı var. Yol ücreti yüz doksan beş T L seksen kuruş. Bu yüz doksan beş T L seksen kuruşu da küçük şehirlere göre yaptım. Çoğu kurumda da büyük şehirler var. Yani büyük şehirde çalışanlar da var. Toplu iş sözleşmesinde de bu ayrıştırılmış. Büyük şehirlerde de üç yüz elli üç yüz altmış küsür falandı tam hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da küçük şehir üzerinden hesaba kattım. Yine burada baktığımız zaman brüt ücretimiz dört bin sekiz yüz kırk beş T L yetmiş altı kuruş brüt A G E hariç olan ödememiz oluyor. Bundan tabii ki maalesef kesintiler olacak. Kanuni kesintilere baktığımız zaman ise S G K'nın işçi katkı payı altı yüz yetmiş sekiz T L kırk bir kuruş. Arkadaşlar bunlara devlet katkı payları da var. Fakat ben sizlerin kafası karışmasın, kendi brüt yevmiyelerinize göre de hesap yapabilmeniz için devlet katkılarını bu videoya eklemedim. İşsizlik fonu işçi katkısı da kırk sekiz T L kırk altı kuruş oluyor. Bunun da yine devlet katkısı var. Gelir vergisi arkadaşlar, Nisan ayında olduğumuz için bunu artık hepimiz biliyoruz ki Nisan ayında yüzde on beşlik gelir vergisinden maaş alıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam altıncı aydan itibaren de yüzde yirmi, hatta bazı yerlerde yüzde yirmi yedi vergiye giriyoruz. Burada da şöyle bir tuhaf var. Bizde mesela toplu iş sözleşmesi yapılmamış kurumlarda bizlerde yüzde dörtlük zam alıyorduk eskiden. Gerçi şu an onu da alamıyoruz da. altı ayda bir yüzde dört zammımız vardı. altıncı ayda yüzde dört zam alıyorduk. Vergimiz yüzde yirmiye çıkıyordu. Maaşımıza zam gelmesi gerekirken yüzde bir de maaşımızdan düşme oluyordu. Sendika kesintisi yüz on dokuz T L yirmi beş kuruş olacak arkadaşlar. Bunu direkt brüt yevmiyenizi sendika alıyor. Burada herhangi bir indirim falan yok. Çünkü dediğim gibi iş almaya geldiği zaman brüt brüt, vermeye geldiği zaman net net oluyor bu işler.
Damga vergisi yüzde sıfır nokta yedi yüz elli dokuz oranından hesaplama yaptığımız zaman otuz altı T L yetmiş sekiz kuruşta damga vergimiz oluyor arkadaşlar. Bunun sonrasında yapmış olduğumuz hesaplamalarda da net üç bin yedi yüz yirmi beş T L on üç kuruş to-, toplu iş sözleşmesi yapılmış A G E hariç net ele geçecek maaş miktarı. Dediğim gibi bu ortalama olur. Çünkü hizmet zammı günlük hesaplanıyor. Yol yemeklerde günlük hesaplandığı için ben otuz günlükten genelleme yaparak yapmış olduğum bir hesaplamadır bu arkadaşlar. Sizler de yine kendi toplu iş sözleşmenize göre veya günlük yevmiyenize göre yukarıda gösterdiğim kesintileri söylediğim oranlarda yaparak ne kadar maaş alacağınızı hesaplayabilirsiniz. Bu arada günlük brüt yüz on dokuz T L yirmi beş kuruş olan işçilerin birçoğu diyor ki net ne kadar alacağız diye. Bunların da net yevmiyesi seksen beş T L oluyor. Ben de onlardan biriyim. Toplu iş sözleşmemizde yok. Yine videonun sonuna gelmeden önce arkadaşlar problemlerden bahsetmek istiyorum. Bunlardan en büyük problemlerden biri tayin hakkı, tayin becaiş ve nakil hakkının olmaması aile düzenini ve bütünlüğünü sarsıyor. Temel eğitimi almamız gereken aile bütünlüğü bozuluyor. İvedi olarak tayin hakkının işçilere verilmesi gerekiyor. Yine çok büyük problemler Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi dostlarımdan sürekli gelen yorumlara baktığımız zaman buradaki dostlarımız da on iki ay üzerinden çalışmak istiyorlar. Çünkü iki ay çalışamayıp maaş alamadıkları zaman kendileri büyük problemler yaşıyorlar. Büyük sıkıntılara giriyorlar. İnşallah bunların problemleri de çözülür. Yine üniversite mezunu arkadaşlar, işçi arkadaşlar da görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarına girmek istiyorlar. Bunlar da en temel hakkıdır. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok seviniyorum. Yorumlarda desteklerinizi bildirirseniz de çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.